Son zamanlarda şey çok moda oldu. Bu işte konular ne zaman bitecek? Nasıl bitmeli? Herkes birbirinin ne zaman konu bitirdiğini biliyor. Sosyal medyada günler veriliyor. A Y T için, T Y T için, matematik için, fen için. Bizim zamanımızda net yükseltmek vardı. Bence daha rasyonel. Yani neti zaten tamam konu bitirerek yükseltiyoruz ama net yükseltmenin şöyle bir şeyi var. Şimdi hafta sonu gene denemem var. Benim neyim eksik? Matematikten parabol eksik. Parabol de kolay konu aslında, öğrensen yaparsın hemen dedim. Ne yapıyorum? Parabol öğreniyorum. Gidiyorum denemeye, net yükselteceğim ya. Olmadı, bu sefer eksi sıfır virgül yirmi beş yedim. Doğru yapacağım zannederken yanlış yaptım. İyi öğrenmedim ama hala hedefim net yükseltmek. Döndüm, eksiğimi hatamı buldum. Çözdüm, geri gittim. Artık parabolden gelen soruları yapmaya başlıyorum. dört deneme boyunca yaptım. Bir denemede kaçırdım. Sonra bunu soruyorum. Şimdi niye kaçtı? Diyorum ki parabolde başka sorular da varmış ya. Bu benim bildiğim kadar değilmiş. Hani tamam soru bankalarında çözdük ettik ama bu soru yamulttu bizi. Bunu da öğrenelim. En zor dedikleri soru bankasını açtım o esnada. Aa, burada varmış böyle sorular. Onları da çözdüm. Döndüm, sonuç olarak o dersten, o konudan netimi yükseltmeyi başardım. Ne oldu benim konu bitirme hikayem? Türkiye'de yüz bine girmiş belki öğrencilerin yüzde doksanı sınava konularımı bitirdim diye gidiyor. Geçenlerde paylaşmıştım bu istatistiği. Soruların yarısını doğru yapan bir öğrenci, kırkta yirmi, yirmide on, yani her şeyin yarısını yapan bir öğrenci T Y T, A Y T'de ham sıralamada yüz yirmi bininci falan oluyor. yüzde yetmiş beşini doğru yapan öğrenci ise yirmi otuz bin arasına geliyor. Dolayısıyla doğru yapma oranlarının ne kadar düşük olduğunu siz düşünün. Yani konu bitirme odaklı değil de sonuç odaklı gidin. Sonucu da her zaman denemede ölçün. Ama denemeden önce de soru bankasında o işi halledebilirsiniz. Ya da ders çalışırken, işte hocadan dinlerken açayım, gerekirse bir başka hocayı da izleyeyim. Bir başka soru çözümüne de bakayım. Sonra bunların hepsi otursun bende. O zaman denemeye gittiğimde daha şey olabilirim. Daha iyi sonuç alma ihtimalim var. Yani her seferinde de bir konuyu çalışayım. Aa bitirdim diyeyim, denemeye gideyim. Aa öyle değilmiş, bitmemiş diyeyim. Geri dönmeyeyim. Tamam, başta bu başıma gelsin ama biraz da böyle tecrübe kazanayım.